Kıymetli yatırımcılar merhabalar. Bugün endeksin analizini yapacağız. 2 saatlikte bakıyorum. Şöyle bir yükselen trendimiz var. Bayramdan beri yükseliyor. Şöyle baz alırsak şuradan bugüne kadar 96 günde %59-60 diyelim, 60 yükselmiş. Tabi zirve seviyesi farklı olabilir. Böyle 2 saatlikte baktığımızda regresyon kanalımızın içinde destek buldu. Yani düşüş trendine girmedik. Yükseliş trendi devam ediyor. Trend indikatörlerimizden kamaya bakınca, kamayı açtığımızda şöyle bir bakalım. Tam destekte, yani bugün gün kapanışıyla yani 8213'te destek buldu. Kanalın altında kapanış yapmadığı sürece, yani şu kanalı kıracak. Daha sonra desteklerimiz var. 7650'lerde. Daha sonra ise 7398'leri kırdığı vakit biz şunu söyleyebiliriz. Yükselen trendimiz sona erdi. Ama bu 2 saatlikte baktık. Şöyle 4 saatlik ve günlüğe bakacak olursak, günlüğe şöyle baktığımızda daha uzun vadeli ve resmi büyük açıdan görmek manasında 25 Eylül'de bir al sinyali geldi. Al sinyalinden sonra yükseliş, tekrar bir geri çekilme oldu. Bu geri çekilmeler gayet normal çünkü satışlar olabiliyor. Kar realizasyonu olabiliyor. Bu hafta çok bir veri akışı olmadı. Yani geçen haftaki gibi değil. Geçen hafta baya bir veri akışı vardı. Amerika'dan, Türkiye'den çok volatildi. Üstelik şuradan itibaren, evet, Eylül 12'lerden itibaren kurumlar ve yatırımcıların bir kısmı nakite geçmeyi yeğledi. Yani nakite geçmeyi düşürdü ve nakite geçti. Hani durumun gidişatına göre, piyasanın gidişatına göre insanlar karar verdiği için bazıları nakite geçip alttan almayı ekleyebilir. Bu normal bir şey. Ama şu an görünürde, yani bizim gördüğümüz şöyle bir süper trende de bakalım. Yani süper trendde al vermiş. Şurada al verdi indikatörümüz. Osilatörümüz de şurada al verdi. 2 saatlikte osilatörümüz sat vermiş şurada. 8355'lerde biliyorsunuz ki bu seviye daha önce direnç seviyesiydi. Osilatörümüz sat vermiş fakat indikatörümüz hala alda, al veriyor ve kanalın içerisinde de yükseliş devam ettiği için hani bir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber herhangi bir işlem yapmıyoruz. Olduğu gibi piyasayı izliyoruz. Alıp satmak, tutmak size kalmış. Fakat piyasa şartlarını göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Yüklü miktarda tek seferde işlemler yapmayın. Yani 100 bin liranız varsa 100 bin lirayla tek seferde işlem yapmayın.
Daima bir kısım yedek bütçeniz olsun düşüşlerde kullanmak için. Başka söylenecek pek bir şey yok aslında. Trendi takip edeceğiz. Yani olay trendi takip etmekle alakalı. Düşüşlerde neleri yapacağınızı bilmiş olmanız lazım. Yani şuraya düştüğünde ben ne yaparım? Şu destek hattına geldiğinde ben ne yaparım? Bu Fibonacci seviyeleri sadece olasılık üzerine, hani şurası direnç, şurası destek. Yani geçmiş fiyat hareketlerinden ötürü bugün bu seviyelerin destek ve direnç olduğunu belirliyoruz. Yoksa sadece bir tahmindir. Yani illa şurası direnç, illa şurası destek olacak diye bir kaide yok. Şu an görünürde herhangi bir sorun görünmüyor. Bu düşüşlerin, bu düzeltmelerin, bu geri çekilişlerin kar realizasyonundan, kardan ötürü olduğunu düşünüyorum. Risksiz ve bol kazançlar dilerim.